Merhaba arkadaşlar. Evet, bir videoda daha beraberiz. Ee, arkadaşlar bugün e, size TikTok'larda en çok kullanılan B C TikTok'larında, Brawl Stars TikTok'larında en çok kullanılan şarkıları göstereceğim. Ee, umarım videoyu beğenirseniz, satırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Birincisi şu anda burada çıkıyor. Gandagano. Gandagano arkadaşlar. Bunların hepsi ben kalp attım. Dinlerim arada bir. Hepsi de farklı bu arada. YouTube'da da böyle çıkıyor. Aynı böyle çıkıyor arkadaşlar. Yazabilirsiniz. iki numara. Arkadaşlar iki numarada Hadi Gel Bana Gel. Alper Eğli. E, Doğrukan'la Alper Eğli kanalında izleyebilirsiniz doğru olarak. E, Hadi Gel Bana Gel, Gel diye arkadaşlar. Bakın göstereyim. Hatırlarsınız. Şimdi konuşmuyorum. Arkadaşlar bu o dansçı Brock ve e, beyaz Mega Bo ile yapılıyordu. E, iki beyaz Mega Bo, bir tane o dansçı Brock. Adını hatırlayamadım şimdi. E, Gandagana. Ha, arkadaşlar bir de bunu Y B J, bu Y B J'nin en sevdiği gösteriyorum. Y B J bu arada Yunus adı. Şunu abime gitti ya. Neyse çal dedim. Recep İvedik sevdiği şarkılar diyor. Arkadaşlar YouTube'da da bunların aynı şekilde yazabilirsiniz. Ben şu anda efekt yapmıyorum. Daha demin bir ses çıktı. Ne olduğunu anlamadım. Normalde öyle değil. Bu kadar yeter. Kulağım yoruldu. Ne kadar sürmüş? bir dakika yirmi sekiz saniye sürüyor. Clash Royale'den üç bildirim gelmiş. Gümüş sandık açılmış. Hmm. Bu kadar, başka ne gösterebilirim? He. Bir şarkı daha buldum. Bakalım bu neymiş. Kaç şarkı oldu ya? Yok, indi, yok takip edilir değil. Kapa şunu ya.